Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün beşinci gündeyiz. YouTube'dan doksan günde para kazanmak serimizin beşinci günü. Bildiğiniz gibi benim ismim Mikail. Biz bir kanal oluşturduk. Bu kanalda doksan günde para kazanmasını açıp para kazanmayı hedefliyoruz. Ve her günde bu konuyla ilgili güncellemeler paylaşıyorum. <clears throat> Bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hızlıca bir kanalımızı inceleyelim. Nereye gelmişik, ne durumdayız? Şu an on bir abonemiz var. elli beş görüntülememiz ve iki nokta üç saat izlenmemiz var. Toplam dört video attık. Ayın on altısında başladık. dört, bugün beşinci videoyu atacağız. Yavaş yavaş izlenmelerimiz geliyor. Şöyle e, ben aslında şeye bakmak istiyorum. İçerik gösterimler. Gösterimlerimiz de artmaya başlamış. Ortalama izleme süresi iki otuz iki, fena değil. Görüntülenmelere bakalım, kitlemiz ne durumda. Herhangi bir yerden bir önerimiz yok. Şimdi dün güzel bir kapak fotoğrafı yaptık. Bunu göstermedik. Şimdi arkadaşlar bugün şunu yapacağız. Ee, bu videoya girerken göreceğiniz kapak resmini videonun içinde tasarlayacağız birlikte. Ben e, farklı bir teknik yapmak istiyorum burada. Bir prompt yazacağım. Bu promptta e, ideogram, Remaker, kendi resmimi kullanarak bir e, içerik oluşturacağız. Yani kapak resmi oluşturacağız. Canva'yı yine kullanacağız. Tamam arkadaşlar. Şimdi hızlıca Continue with Google. OK. Ideogram'da hemen bir oturum açalım. Tamam. Ben bir hesap oluşturalım. Okey. Şimdi DeepL'a ben e, videodan önce bir prompt yazdım. Kısa saçlı, genç, yakışıklı, yakışıklı. Erkek kendine emin fotoğrafı. Fotoğrafın yan tarafında heyecanlı, mutlu bir ifade var. Erkek kameraya yakın duruyor. Elleri birleştirmiş objektife bakıyor. Uzaktaki bir bankada gündüz. Gündüz gökyüzüne karşı silüet oluşturuyor. İnsan ellerinde paralar bankadan kaçıyor. Parlayan pencere, ürkütücü ışıkla yanan bankanın kendisi arka planda büyükçe görünüyor. Aslında niyetim şu: bankadan e, ön planda ben, arkada banka, banka YouTube yapacağım. İnsanlar YouTube'dan parayla kaçıyor. Bir kafası oluşturdum. Tamam mı? Şimdi bu promptu hızlıca burada ideogram kullanacağım ben. Ideogram'a yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Ee, dokuz, on altı, on bir, on altıya dokuz demişiz. Başka neyi var? Model bir nokta sıfırı kullanmış. bir nokta sıfır generate dedik. Böyle güzel bir şey oluşturmaya çalışacağız. Kapak fotoğrafında etkileyici. Zenci mi oluşturdu? Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Hmm. Fotoğrafın temel mantığı güzel. Yalnız biz promptu değiştirmemiz lazım. Hmm. Bir banka. Bir bina diyelim. Bina. Şimdi YouTube logosu. Ellerinde para çuvalları ile ha, bir YouTube bankası diyelim. Binadan YouTube bankasından kaçıyorlar. YouTube bankası. Tamam. Bir de şöyle deneyelim. Okey.
Ana, olabildiğince artı yani güzel bir fotoğraf çıkarmak. Tamam. on altıya dokuz generate dedik tekrardan. Mantığı anlayat, anlatabildim mi arkadaşlar? Hani yani istediğimizi yaparsa çok harika bir şey ortaya çıkacak. Yani bugünkü kapak fotoğrafımız. Hey. Hmm. Şu ya şu da güzel olmuş da bunun üzerinden regenerate mi etsek? Hmm. Ya karar veremedim biliyor musun şimdi? Hmm. Bu da güzel, şu da güzel. Şu arkadan ışık vuruyor. Burada gökkuşağımız var. Şunu bir remix desek. Bakalım ortaya ne çıkacak. Şurada fena bir şey gelmiyor. Şurada fena bir şey gelmiyor. Şöyle bir baksak. Bilemedim. Şu komik olmuş ya. Şunu indireceğim. Yeni sekmede aç. Farklı kaydet. Okey. Ee, tekrardan döneriz. Şimdi bize bir tane e, fotoğraf lazım. Dostlar. Tamam mı? Şimdi benim fotoğrafım lazım. Bunun için de ne yapıyoruz? Şöyle yakından.
Yani olur gibi. Atırsız gibi çıkıyorum ya. Tamam. Ee, kendi fotoğrafımı aldım. Halen şunu bir çıkarayım. Okey. Şimdi kendi fotoğrafımı aldım. Ee, bunu bilgisayarıma atacağım. Discord üzerinden kendime göndereyim ya. Tamam. Okey. Kendi birkaç fotoğrafımı seçtim şimdi. Şimdi bundan sonra yapacağımız olay şu. Remacre'a giriyoruz abi. Face swap, yüz değiştirme. Şimdi orada bir karakterimiz var ya. Bunun yüzünü değiştirme. İlk önceki ilk upload image yerine indirdiğimiz resmi, öbürüne de şöyle ben Discord'dan ee, size gözükmez büyük ihtimalle de şöyle şunu kaydettik, görsel görseli kaydettik. Swap desek bakalım ne çıkacak ortaya. Bekleyelim. <laughs> Hmm. Lan. <laughs> Bunu, bunun benimle yakından uzaktan alakası yok. Ben fotoğrafı başka bir fotoğraf bulalım ya. Şu fotoğrafı deneyelim. Orada hiç değişmemiş yani. Ben nasıl olmuşum? Bana hiç benzemiyor. Ama biraz uğraştım, ortaya güzel şeyler çıkar gibi. Ee, şuradan farklılarına bakacağım. Ee, şu da fena değil.
Şu resmi de deneyelim. Şunu da alalım, indirelim. Tamam mı? Ondan sonra Facebook'a gelelim. Okey. Şunu bir indirek. Bunu indirmiş olalım. Ee, şuradan fotoğrafa gelelim. Ee, şu fotoğraf galiba. Kendi fotoğrafımı değiştireyim. Hı hı. Ya gir hadi gir. Login de login. Login de login. otuz kredim var ya. Giriş yaparak bak arkadaşlar otuz kredi alabiliyormuşuz. Şimdi bunu da çözdük. Acaba ortaya ne çıkacak? Tamam, bunu da indirelim. Şimdi indirdikten sonra YouTube'umuza geldik. Bizim kapak resimleri, vay yavrum vay, kapak resimleri de akıyor. Şuradan sayfa ekle, yüklemeler, dosya yükle. İki dosyamızı bir yükleyek bakalım. Yani, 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 yani. Şeye bakacağım. Bir saniye rica ediyorum. Şunun, tamam mı? Bu hangisi o? Şimdi arka planda aslında arkadaşlar farklı tarayıcıda bir şeye bakmam gerekiyor. Çok acilinden.
In big
Şimdi e, bu kapak fotoğraf için şöyle bir şey aklıma geldi. Bir de e, şaşırmış şaşırmış kişi lazım bize.
Şaşırmış almış mıydık biz? Şaşırmışı da yapalım. Şaşırmıştan da bir Mikail yapalım. Sonra sistemi değiştirelim. Tamam mı? Şuradan DeepL bir binadan gece <clears throat> ellerinde değil insanlar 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 korkmuş şekilde binadan kaçıyor yapalım. Tamam. Şöyle yapalım. Korkmuş, heyecanlı diyelim. Tamam, bunu da yapalım. Alta koyacağız. Kapak fotoğrafımızı geliştiriyoruz arkadaşlar burada. Şimdi kapak fotoğrafına ekleyeceğimiz bir görsel. Auto generate. <clears throat> Yani biliyorum video biraz uzun oluyor ama çok edit yapmayacağım için videoya. Niye gülüyor lan adam?
Hmm. Bu da olmadı. Şöyle yapalım. İşte yapay zeka iyi hoş da hani böyle hani istediğin prompt elde etmek çok kolay değil. Onun için senden bayağı bir şey istiyor yani. Şunu kullanacağım. Sonra Face Swap'a gelip o yakışıklı yüzümle onu birleştireceğim. Adam çirkin çünkü. Benim face'imi alması lazım. Hadi bakalım. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Canva'ya geldik. Ee, şimdi ee, şimdi yapay zeka ile ee, Arka plan. Arka plan. Ayrıca burada. Şunu değil. Sadece A I. Okey. Şimdi geçenler. Çerçeveler. Şuradan şunu olsun. Okey. Şimdi yüklemeler. Yükle. Yükle. Bu nasıl oldu? Çizgi oldu. Şimdi okey. Ok ok. Şurayı okumasak. Tamamdır. Oldu gibi. Kapak resmimiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda bol bol muhabbet ederiz.